Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Shiba bildiğiniz gibi Türkiye Shiba resmi e, Telegram hesabına katıldı. Bir iki tane cevap verdi. Yoğunluktan dolayı çok da fazla karışamadı. Bir de çok fazla soru cevap şeklinde gidemedi. Çünkü çok soru soruldu. Adam hangi birine cevap versin? Ama e, önümüzdeki günlerde Türkçe bir ama planlanıyor. O yayınlandığı zaman da daha detaylı, daha teknik taraflı soruları sorabileceğiz. E, bu konuşmada, Telegram'daki bu e, resmi konuşmada neler döndü? Öncelikle Shytoshi Kusama'ya Doruk diye bir arkadaşımız bir soru sordu. Bunun üzerine de e, Shytoshi Kusama abimiz şöyle bir cevap verdi. bir dolar olması Shiba'nın şu anda çok zor. Fakat önümüzdeki iki tane sıfırı atmamızı e, özlemle bekliyorum. E, bu da projelerle birlikte olacak cevabını verdi. Ne oyunlarla alakalı bir tarih verildi ne de e, Shibarium'un çıkma tarihi verildi. Sadece birkaç ay kaldığını Shibarium'la alakalı söylendi. Bu e, konuşmanın aşağı yukarı özeti tarzında diyebiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar sürekli konuşulan şu Bone olayı e, sürekli kafaları karıştırıyor. Arkadaşlar e, bizim Shiba'nın market değeri on üç milyar yedi yüz milyon dolar. Bone'nin market değeri beş milyon dolar. Yani bütün Bone'leri satsanız Shiba yüzde bir bile yükselmez. Bu ne demek? Şu demek arkadaşlar, yani Bone'nin üzerinde çok duruluyor. Shiba'nın hacmi Bone'ye kaçıyor falan. Böyle bir şey durum söz konusu değil. Ben Bone'yi şöyle yorumluyorum. Daha keşfedilmemiş bir Shiba olarak yorumluyorum. E, şu anda dört milyon beş milyon e, dolar civarında bir market değeri var. Yarın öbür gün elli milyon dolara çıktığı zaman on x, beş yüz milyon dolara çıktığı zaman yüz x anlamlarına gelir. E, bu yükselişleri yapabilmesi Shiba'ya göre biraz daha kolay durumda görünüyor. E, Shiba yükselmeyecek anlamı çıkartmayın lütfen. Hemen bir F U D ortamı oluşmasın. Shiba yine projeleriyle birlikte devam edecek arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Videoyu da çok uzatmayalım gece gece. Kendinize iyi bakın. Yeni gelişmeler oldukça yine sizlerle olacağım. Yarın daha detaylı bir şekilde video yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla, pumpla kalın.